SAHRA PLAYTİME.
Evet arkadaşlar. Şimdi Sahra ile oyun zamanı. Sahracığım, ne yapacaksın bebeğine?
Yemek.
Hadi bakalım.
Anne ilk önce sandalyeye oturması gerek.
Evet, önce masaya oturacak. Bak burada. Şimdi Sahra yemek yapacak.
Burada. Oy.
Adı ne bebeğimizin?
Biraz bebek.
Lol bebek, lol bebeğimize yemekler yapacak Sahra.
Kuramayayım ben.
Aa pardon, onun adı Kuromi Sahra değil. Ne yemeği yapıyorsun Sahra?
Çorba.
Ne çorbası?
Çılın çorba.
Challenge çorba. Çok değişik arkadaşlar. Şimdi Sahra çorbanın içine ne katıyorsun? Ne katıyorsun?
Tuz.
Aa tuz. Tabii her yemekte olduğu gibi tuz.
Bir de muzlu.
Aa bu değişik arkadaşlar. Muzlu bir çorba. Challenge çorbası.
Muzlu challenge. Bıçağı.
Anne, anne, hadi lütfen. Çok acıktım anneciğim. Anneciğim bak masanın üstüne çıkıyorum hadi. Çok acıktım ben.
Hayır! Çekme kızım.
Anneciğim çok acıktım hadi.
Bekle.
Sandalyede bekleyemiyorum anne.
Bekle kızım. Bekleyebilir.
Anne yemek, anne yemek.
Geliyor.
Arkadaşlar Sahra anne bir türlü bebeğine yemek veremiyor. Allah Allah, muzlu çorbamız bir türlü olmadı. Anne yemek, anne yemek.
Kızım.
Anneciğim ben çok acıktım, sen anlamıyor musun?
Oluyor. Anne. Anne kapak nerede?
Kapağı yok tencerenin. Olsun, sen hadi pişirdiysen ver bakalım. Bebeğe yedir bakalım.
Pişiremedim.
Anneciğim şimdi bayılacağım ben açlıktan. Anne sen ne yapıyorsun ya? Ben açlıktan ölüyorum arkadaşlar.
Muzlu challenge.
Bakın ölüyorum ben.
Muzlu challenge.
Hadi anne ne olursun ya. Allah'ım şurasından bir yiyeyim.
Çok hızlı yapayım mı?
Oh.
Kızım!
Anne ne yapayım? Çok acıktım.
Delirdin mi?
Bekleyemiyorum arkadaşlar.
Küstüm. Yapma. Bak anne, onun yüzünden ne düştü?
Anne, hadi çorbamı ver anne.
Kızım dur dur. Anne onun yüzünden muz şey challenge düştü.
Ama annesi sen de bebeğine mama ver. Bak çok acıkmış, ne yapsın? Anneciğim hadi lütfen. Bekliyorum. Arkadaşlar şimdi ağlayacağım. Of of of. Bir türlü pişmedi çorbam. Kaç dakika oldu oysa benim annem birazcık yavaş yapıyor arkadaşlar.
Çok hızlı yapayım mı?
Çok lütfen lütfen.
Oy anladı.
Lay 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 lay. Benim annem bir melek.
Yaptım kızım.
Aa, nem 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 nem. Kaşıkla bile yiyemeyeceğim. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Çok acıkmışım anne. Deli gibi yedim hepsini. Nem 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 nem.
Başka muzlu da yapayım mı?
Anne bu muzluydu ya zaten ya.
Bir sürü yapayım mı muz?
Lütfen. Lütfen anneciğim yap bana. Şey yapsana anne. Tavuklu muzlu pilav. Öyle bir şey olabilir mi?
Olmaz.
Olmaz mı? Ne olur anne?
Yapamam, çok zor.
Aa. Üzülüyorum biraz.
Ama başka yapabilirim.
Ne? Ne yaparsın anne?
Muzlu kek.
Muzlu kek mi? Arkadaşlar bayılırım. Hadi bakalım. Sana yardım edeceğim anne.
Bekle dur. Yardım et.
Edeceğim anneciğim.
Et hadi.
Şimdi şu bardağı verelim anneye.
Kızım düzgün koysana.
Anneciğim ben ufağım, o kadar koyabiliyorum ancak.
Ben koyarım. Sana yardım edeyim mi? Ben de.
Et anne.
Bekle. İlk önce yemek arkadaşlar.
Evet anneciğim ben de yiyorum yiyorum doymuyorum. Neden acaba?
Çok yapıyorum muzlu kek.
Anne bir tepsi yap, bir tepsi.
Çok muzlu yapacağım.
Çok muzlu, acayip muzlu olsun. Lay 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 lay.
Cıp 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 cıp.
Fırına da koyacak mısın anneciğim? Bak fırınımız burada.
Anne.
Şurada anneciğim.
Hani
Evet. Orada fırınımıza da koy.
bu mu?
Evet.
Fırın.
Hayır anne, orası bulaşık makinesi. Bak anneciğim, burada burada bak.
Burası mı?
Evet anne, ben daha iyi biliyorum yerlerini senden.
Evet kızım. Ben de çamaşır makinesini. Bak.
Aa, çok güzelmiş anne. Anne. Anne.
Bir şey
Anne bir şey oldu.
Ne?
Muzlu kekimiz düştü. Fırından düştü.
Bakayım. Evet.
Of of.
Geri. Allah!
Allah, ne oldu anne?
Yemek düştü. Aşağıya.
Ben şimdi yemeyeceğim mi muzlu keki?
Anne yaptı.
Nam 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 nam. Şuradan bakayım anneme. Ah, yapabiliyor.
<laughs>
<laughs> Yaramazlık yapayım mı arkadaşlar?
Yapma kızım.
Fırını kapatacağım. Pişt. Ben bir şey yapmadım anne.
O bekliyoruz.
Tim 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 tim. Galiba pişti.
Hayır kızım.
Of. Tık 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 tık. Pişiyor galiba anneciğim. Oturayım şöyle, çok yorulmuşum. Ay gideyim de evde oynayayım biraz. Tık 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 tık. Oo, makyaj yapayım ben.
Bura benim makyajım. Yapamazsın. Bura da benim yatağım.
Aa, anneciğim olsun. Ben de yapabilirim tabii ki burada. Yatağına yatayım mı biraz, dinlenebilir miyim anneciğim?
Bakayım. Evet.
Aa, çok güzelmiş.
Kızım.
Rahatladım. Ellerimi de açayım şöyle. Oh. Pişti mi anne?
Pişti.
Harika. Annem bize keki pişirmiş. Haydi gidelim.
Bekle dur. Kızım. Şunu ye.
Annem yine bir şeylerin peşinde.
Şunu ye kızım ya.
Onu yiyeyim anneciğim, zaten çok açım.
Ah.
Nam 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 nam.
Kaşığı düşüreyim mi? Kaşığı düşürdün.
Ne yapayım anneciğim, çok güzel olmuş, bol muzlu. Nam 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 nam.
Bir tane daha yapayım mı?
Anne bence bu akşamlık yeter böyle. Çok göbüşüme baksana anneciğim, şiştim, kocaman oldum.
Bir tane daha yapayım.
Anne şimdi ne yap biliyor musun? İçecek yap bana, içecek.
İlk önce yemeği karıştıracağız.
Hadi arkadaşlar gidelim, evi kurcalayalım.
Şuradan bir şeyler yapalım kendimize. Anneme bakayım ne yapıyor. İçecek yapıyor.
Bardağı düşürdüm kızım.
Hemen geliyorum.
Bekle dur. Ben alıp geliyorum. Muzla muzla.
Of.
Çekil.
Şöyle güzel bir muzlu içecek olsa da içsek.
Bekle dur. Çekemiyorum. Çek.
Tamam mı anneciğim?
Daha fazla. Daha fazla.
Annem galiba bardağı düşürdü, kırdı.
Kırmadım ki.
Bir şey içemeyecek miyim acaba? Oo, gelmiş.
Hayır, o değil.
Ha, ben de onu...
O muzlu kekin.
Ha, tamam. Ben de doymuyorum ya. Doymuyorum hiç ya.
Anlamadım.
Neyse, ne yapalım? Bugünlük de artık içmeyi veririm.
İçme. Akşam yaparım.
Tamam. Hadi anneciğim uyuyalım. Arkadaşlara bay bay yapalım.
Hayır kızım.
Arkadaşlara bay bayımızı yapalım.
Ama ben uyuma challenge yapıyoruz.
<laughs> Evet, bir dahaki videomuza uyuma challenge yapacağız arkadaşlar.
Değil mi? De. İlk önce yemek. Sonra akşam günlerde, başka günlerde çok muzlu kek yapacağım.
Evet.
Muzlu çok.
Şimdilik iyi akşamlar dileyelim arkadaşlarımıza. İyi akşamlar arkadaşlar.
Ama kızım, değil mi bir şey?
Desene anne.
Sen challenge bitmiyor bu sefer.
Tabii ki bir dahaki videolarımızda challenge de yapacağız. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bizlere. Bay bay.
Anne.